Neredeyim? Ha, gerçekten neredeyim? Ha. Merhaba Apple. Seni görmek de iyi olmuş. Aa, sen kimsin? Ben Doktor Sikibidi Tuvalet. Arkadaşlarım nerede? Onları da yakalayacağız birazdan. Ha, arkadaşlarım nerede? Hı, onlar seni en son bu tuvalet yakalamıştı. Patron bak yakaladım. Ay patron değildi. Bir adamı tuvalet bak bir tane yakaladık. Giymem patronumuzu çağır da daha mutlu olsun. Giymem şimdi geliştiriliyor. Eğer, eğer Titan Speakerman gelirse onu dövecek. Biz öyle dedi. <laughs> İyi mi? Beni bırak. Arkadaşlarımı telefon var lan bende. O ne ya? Bilmiyorum. Ne? Telefonu mu? Bilmiyorsunuz. Gerizekalılar. Gerçekten o ne? Bir söylesene telefon. Oha çok güzel bir şeymiş lan. Nereden aldın? Senin götünün bosundan. Biraz da küfür etme ha. E, bana patron falan deme, giymeni de tek. Ben patron değilim. Hmm. Burada sanki Melon'un arkadaşları var. Saçlı. Melon! Evet buradasın. Ha, o arkadaş arkadaşımızla gidemeyisin pis tuvalet. Lan kafama vurdu. He he, işlemedi. Of, seni nasıl yenebiliriz? Allah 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 Allah. Bize yaramıyor. Oha çok ölümsüz lan. Bu tuvalet titan bile yenmedi. Bana, bana bırakın abi. Melon bana bırak. Bunu ben halledeceğim şimdi. Ulan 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 gel lan. Ölümsüz tuvalet mi olarsın? Olarımız lan. Habuk bilim adamını halledeceğim. İlk şu ayakları kırayım da. Ulan, ulan. Abi ölmüyor. Ben de ben iyi ki kılıç getirmişim yanına. Yanıma. Ölen şimdi. Tuvaletin sifonunu da basarsak iyi öler. Sana söyleyeyim. Ha, tamam tamam. Ha.
Hayır abi bak sakın. Hayır bak seni parça parçalayacağım. Gel lan buraya. Aa! Aa! Sifona basın. Geliyorum sifona basma. Sakın sifona basma. Hayır hayır hayır. Al lan. Lan. Öf yeter lan. Yeter lan. Siz lan. Arkadaşlar durun. Sizden bıktım. Aa, ben senden bıktım. Ya yardım hemen. Aa, aa, bunu nasıl yeneceğiz? Ah, benim başım kanıyor hakikaten abi. Bir tane ah, iksirimi içeyim. Ah, İksirimi. Ah, oh, oh, oh. Başıma geldi lan. Bunu da yenersek arkadaşımızı kurtarıyoruz. Arkadaş mı? Size maymun kafalar. Şimdi cennetinize nereye giderseniz gezeceksiniz. Ah. Yeter lan. Ah, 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 ah. Ah, yeter lan. Ah. Senden bile bıktım artık. Bir su tuvalet yok. Yeni tuvalet. İsterseniz çamaşır tuvaleti de yapın lan. Allah Allah ya. Tüm gücümle sıkıyorum arkadaşlar. Ölsün lan. Ah, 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 ah. Lan ne için bir tuvalet ya? Çamaşırı da yapın lan. Allah Allah. El silah bırakın da. Ha, tamam. Lan. Sifona bas kanki. Ama su şey. Ha, bu şey ya. Aa kanka sifona bas. Bunu da öldür artık. Bu manyak tuvaletten bir kurtarak. Ha, ha. Nereden basacağız lan? Bu tuvaletlerin zayıf noktası lan. Git. Ha. Lan yapma sakın. Sifona basma. Lan. Tuvalette gitsin artık. Din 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 din. Din din din. De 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 den. Din din din. Din din din. De de den den. Den de den den. Seni de istersek çözek lan. O sonunda kurtuldum. Bu tuvalet fabrikası neymiş? Ah! Ha, kolum kırıldı var. Bana da bir tane içecek verin lan. Ha tamam. Acaba T V Man nerede?
T V şey mi ya? T V şey nerede? Ha, gördüm. Merhaba çocuklar. Merhaba Titan T V'men. Tuvalet fabrikasını yendiniz mi ve tuvaletleri tuvaletlerin birin adını da yendiniz mi ve arkadaşlarınızı sandınız mı? Evet ya. Speaker Titan nerede? O hala geliştiriyor. Geliştiriliyor. Eğer güvenliğin eğer, eğer biterse geliştirmesini Titan büyük bir savaş ortaya çıkacak. Yani Speakerman'lar, e, Titan kameraman nerede? Biz biz bilmiyoruz. Evet. Aa, gördüm. Merhaba kanki. Merhaba Titan T V'men. Tuvalet fabrikasına geliyordum zaten. Ee, onu küçük çocuklar hallet. Evet, benim adamın tuvaletini gördük. Evet. Bize bir, bir de bizim birisinin kaçıran tuvalet de var. Titan kamera üç kişi olardık da yani şey hala geliştiremedi. Ee, Titan Speakerman işte onu galiba ne oldu lan Speakerman'e? Speakerman niye gelmiyor? Öldü mü yoksa geliştiriyor mu hala? Ben bilmiyorum, bana sorma. Yani biz hiçbirimiz bilmiyoruz. Tek tek şeyleri sormamız sormamız gerekiyor. Biz bilmeyiz yani. Tek şeyler yani yani e, bu ne? Ha, koruyor mu? Ha, yani ne ne diyecektim ne? Galiba benim bilir adımı kameramanlar sorar. Benim adımı kameramanlar mı? Bizi oraya götürsene. Tamam, gelin bakalım çocuklar. Yuppi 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 yuppi. Aa, şurayı da yaptık mı? Çocuklar merhaba. Merhaba da. Niye konuşmuyor? Konuşmuyor çünkü geliştiriyor. Çünkü benimle bir kere kavga etmişti. Daha sonra uçan tuvalet, roket tuvalet onu halletti. O yüzden biz yine geliştiriyoruz. Azıcık daha yapsam bile çok zor bu iş, size göre de değil. Ha. Evet.
Yardım et bari. Yardım et. Ee, ya, al sana yardım. Ha, terrakular. Ve orayı da mesela malüküm. Lan ne ara geldin lan? Bir kez de ben yapamadım ya. Üçümüz yapalım bence de. Bence üçümüz yapak. Evet yani çok kolay. Götle sallarız ha. Sen ne dedin? Hiçbir şey. Neyse hadi azıcık daha yapmaya devam edin. Ben bile yapamıyorum artık. Ben şuraya girdim he. Size söyleyeyim. Merhaba çocuklar. Ulan sen de gelmesen bir şey olmazdı. Ee, bu Titan hareket. Azıcık vurdum da Titan'a. Bir şey olmaz galiba. Lan! Lan ne için lan bu, ne için? Siz de burada ne yapıyorsunuz? Evet yani Titan Titan'ı yani biz Titan'ı korumuyor muyuz? Titan bence üçüncü bölümde gelecek bu Titan ve G-Man'i yeneceğiz. Üçüncü bölüm mü? Ne yani? Üçüncü bölümde bence Titan Titan Speakerman gelecek ve G-Man'i de öldüreceğiz. Evet yani biz bölüm bölüm gidiyoruz. Apple seni acık yiyeceğim ha. Bak sakın. Bende Apple var. Hmm, tadı güzeldi. Lan beni ne yedin? Ben o zaman seni yerim. Sana bunu ver. Al yukarıdaki e, yaprağımı verseydim doymazdım bile. Aç gözlü. Her şeyimizi yiyorsun. Bizi bile yiyeceksin artık. Aç gözlü. Ne yapayım? Sizi de yiyeyim mi? Kendini ye lan asıl. Abi merhaba, ben ne yapıyorum burada hakikaten bilmiyorum. Şey e, Titan'ın üstüne çıkmıştır lan. Kambili. Bence bence de on üç bölümde yani üçüncü bölümde final olacak, final şovu. Biz gidiyoruz, tamam mı? Tamam. Hadi ya gidelim artık. Ne? Ha ha, ben varken nereye gidiyorsunuz?
Ee, biz bence yandık şimdi. Hapı yuttuk. Ben o burada değil, ben hepinizi öldüreceğim şimdi. Abi bak, Allah rızası için bak, bizim çocuklarımız var. Abi bak, Allah rızası için bak, burada kurtulmamız gerekiyor. Kurtulmayı ben biliyorum. Ne? Eğer, eğer beni öldürürseniz burada bu yerden kurtulabilirsiniz. Ulan ben seni dövmezsem çok kötü olur. Lan saka abi, saka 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 abi, saka saka, tamam mı abi, saka saka. Bunu yenecek bir şey gerekiyor lan. Evet. Aa, hayır, abi abi tamam tamam. Ey, abi, yukarıdaki şey benim için önemli. Ev silahlarımızı açarım. Bence bunu yenebiliriz. Ya silah mı? <laughs> Benim daha büyüklerim var. Bakın lazer bile atıyorum artık. Hepinizden güçlüyüm. <laughs> Titan gelene kadar da ben böyle geliştirildim. Hemen arkasında duruyorum. Kapı çok küçük. Bu için. Amınza. <laughs> Gülme lan pis pis gerizekalı. Sana ne? <laughs> Tüm şehri yıkarım yoksa. Ha. Bak sizi de yıkarım. He he. Bok yıkarsın lan. Evet lan, bok yıkarsın. Aynı bu göt gibi. Dün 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 dün. Evet, hiçbir şey yıkamazsın. Titanları bile. Titan mı? O zaman Titan varsa ben kaçacağım o zaman. Size size görüşürüz. <laughs> Bu arada Titan Speaker ben de eğer gelişmediyse sizi öldürebilirim artık. <laughs> Ama bölüm üçte öldüreceğim sizi artık. <laughs> Bye bye. Bir de bak gidiyor ya, terbiyesiz. Bir de bizden kaçtı. Evet, bizi bile saldırmadı daha. En son saldırdı. Bır sikibidi top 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 yes yes. Stavulu dif dif sikibidi top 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 yes yes. Stavulu dif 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 dif. Sikibidi top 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 yes yes. Stavulu dif dif. Ha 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 ha.
Bu büyük kapışmayı kim kazanacak? <laughs> Beni hayır abi bak sakın beni yenme bak. Üçüncü bölümde daha yeni. Arkadaşlar videoyu like atın, abone olur. Üçüncü bölüm gelsin. Ulan bir de korku ol.
Ben kalan yapayım şişeyi.
Al lan.